Bekir Hazar. Öldürdüler, soydular. Avustralya Fransa'dan doksan milyar dolarlık nükleer denizaltılar ve teknolojisini satın alacaktı. Anlaşma imzalamışlardı. Avustralya'nın patronu ve sahibi İngiltere'ydi. Londra, Washington'la birlikte el ele vererek o anlaşmayı iptal ettirdi. Ne lazımsa bizden alacaksın, o parayı bize vereceksin dedi. Fransa'yı saf dışı ettiler. Fransa Cumhurbaşkanı zavallı Zübük Macron deliye döndüğü gibi rezil oldu. Hemen asarız keseriz diye laflar edip A B D ve İngiltere'ye aklınca sopa gösterdi. Konuşmalarına bakınca Fransa İngiltere'ye saldıracak, A B D'yi yerle bir edecek zannetti Avrupalılar. Ancak önceki gün A B D Başkanı Joe Biden'la bir telefon konuşması yaptılar. Güya A B D Fransa'dan özür diliyordu. Ancak Beyaz Saray o telefon görüşmesinin fotoğraflarını servis etti. Biden özür dilerken gülüyordu. Dünyaya gülerek gerçekleştirilen özrün aslında Macron'la kafa yapıldığı anlatılmak isteniyordu o mesajda. Macron çok mutlu oldu, hemen geri çektiği Washington elçisini tekrar gönderdi. Beyaz Saray bu ikilinin görüşmesiyle ilgili bir detayı da servis etmeyi unutmadı. Benim en çok o detay dikkatimi çekti. Biden Macron'a, "Yavrucuğum biz Fransa'nın büyük yatırım yaptığı Afrika'nın Sahel bölgesindeki terörle mücadele çabalarına destek vermedik mi? Niye büyütüyorsun Avustralya'daki doksan milyar elinizden aldığımız için" diyordu o detayda. Suslen çekiyordu Biden. İşte o Sahel'in ne olduğunu anlamadan bu konuşmaların nereye vardığını bulamayız. Fransa iki bin on ikide Mali'ye kimseye danışmadan askerleriyle daldı. Yaptığı yığınağı oradan Moritanya, Çad, Nijer ve Burkina Faso'ya kaydırdı. Bu bölgeye Sahel deniyordu. Fransız istihbaratının Suriye'de çimento üreten şirketi Lafarge aracılığıyla nasıl D A H'a milyonlarca dolar yağdırıldığına dair belgeler ortalığa saçılmıştı. D A H'la işbirliği yapan, paraya boğan Fransa, Afrika'da da bu kanlı örgütte işbirliği yapıyordu. Önce D A H saldırı düzenliyor, ardından Fransız askerleri dört ülkeyi kapsayan Sahel bölgesine terörü durduracağız diye giriyordu. Sahel bölgesi maden kaynıyordu. Toprağın altından boksit, uranyum, demir, altın ve petrol fışkırıyordu. Binlerce insan öldürerek bu toprakları yağmaladılar. Milyonlarca insan yerlerinden edildi. Yeraltı zenginliklerini sömürme uğruna tam bir soykırım yapıldı.
Biden Macron'a işte bu Sahel bölgesi sömürüsü, katliamları ve soykırımı için sopa gösteriyor. Avustralya'da doksan milyar dolarını el koyduk tamam, ancak Sahel'deki kanlı sömürme, kan dökerek kazandığı milyarlarca dolara biz yardım etmedik mi? Kapa çeneni oğlum, oradan kan üzerinden kaç milyar dolar kaldırdığını bana söyletme şimdi diyordu gülerek. Macron da tamam abi haklısın unutmuşum diyerek yelkenleri suya indiriyordu. Bizdeki İttihatçı kafa Batı hayranları onların refahını nasıl para içinde yüzdüklerini yazarak ah çekerler hep. Ancak o refahı ve parayı nasıl milyonlarca insanın cesedi üzerinden kazandıkları konusunda tek kelime etmezler. Şimdi size bir adamın itiraflarını aktaracağım. Bakın ne diyor o adam. Namibya'da binlerce insanı katlettik. Togo'da, Papua Yeni Gine'de, Kamerun'da neler yaşattığımızın bilinmesini istemiyoruz. Ancak tarihimizle yüzleşmeliyiz. Ve devam ediyordu. Sömürge yöneticileri olarak biz de insanları baskı altında tuttuk, sömürdük, yağmaladık ve öldürdük diyordu önceki gün. Bu cümleleri sarf eden öyle sıradan biri değildi. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in ta kendisiydi. Bu ülkede Batı adına provokasyonlara imza atıp devletine saldıranlar, Batı'dan fonlanarak insanları sokaklara dökmek isteyenler, onların peşinden gidenler, Batılı olacağız, refah getireceğiz diyerek iktidara talip olanlar, o çok sevdiklerinin nasıl kan gölünden beslendiklerini bu millete hiç anlatmadılar. Kaç milyon ceset üzerinde refah kurduklarından hiç bahsetmediler. Ülkelerin yeraltı kaynaklarını su gibi içerek sömür sömür sömürdüklerini hiç gündeme getirmediler. O yüzden önce Batı değil, önce Türkiye diyenlerin peşinden gitmek zorundayız. Batılı karşısında hazır ola geçenlerden bu ülkeye bir çivi dahi çakılmayacağını damarlarımızda hissedeceğiz. Herkes kimin ne dediğini, kimlerin hazır olcu olduğunu biliyor. Her şey ortada, anlatmama gerek yok. Bekir Hazar.
Mehmet Akif Soysal. Evergrande, yeni bir küresel kriz kapıda mı? bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan Evergrande, iki bin on sekiz yılında dünyanın en değerli emlak şirketi oldu. Cirolarına göre dünyanın en büyük şirketlerini sıralayan Fortune beş yüz listesinde ise yüz yirmi ikinci sırada yer alıyor. Emlak sektörü toplamda Çin ekonomisinin yüzde yirmi dokuzunu yani üçte birini oluşturuyor. üç yüz beş milyar dolarlık tutarıyla dünyanın en borçlu emlak geliştiricisi China Evergrande Group, içinde bulunduğu likidite krizinin borç temerrüdüne yol açacağına dair endişelerin artmasıyla çarşamba günü kredi notunun birkaç gün içinde ikinci kez düşürülmesine yol açtı.
Türkiye'nin dış borçlarının toplamının dört yüz kırk milyar dolar olduğunu düşünecek olursak, tek bir şirketin üç yüz beş milyar dolarlık borcu ve taahhütleriyle iflasının büyüklüğünü daha iyi anlayabiliriz. Bu ay faiz geri ödemelerini gerçekleştiremeyen Evergrande, otuz gün içerisinde de yeniden yapılandırmaya gidemezse bu borçlar temerrüde düşecek. Çin'de halihazırda bin üç yüz proje yürüten Evergrande'ın iflas etmesi durumunda proje aşamasında firmadan konut alan yaklaşık bir virgül altı milyon Çin vatandaşı mağdur olacak. Bunun yanında firmanın yüz binlerce işçisine, on binlerce sağlayıcılarına, yüz yetmiş bir yerel banka ve yüz yirmi bir finansal kuruma borcu bulunuyor. Bu da olası bir iflasın genel ekonomiye olumsuz yansımaları olacağı anlamına geliyor. Alman Bankası Deutsche Bank'a göre eğer Evergrande batarsa bu dünya tarihinin bugüne kadarki en büyük şirket iflası olacak. Evergrande borsaya yaptığı açıklamada yirmi üç Eylül'de vadesi dolan faiz ödemesi için yuan cinsinden tahvil sahipleriyle anlaşmaya varıldığını duyurdu. Fakat ne kadar faizin ödeneceği ya da ödemenin ne zaman yapılacağı konusunda bilgi vermedi. Bu yönüyle şeffaf olmayan ve muğlak ifadelerle geçiştirilmeye çalışılan açıklama piyasaları tatmin etmedi. Çin'in emlak geliştiricileri Asya'daki en büyük junk, tam çevirisi çöp, yani riski yüksek tahvil ihraççıları arasında yer alıyor. Yatırım yapılabilir kredi notu altındaki seviyeyi de ifade eden çöp tahviller, yüksek bir temerrüt riski taşıyan ve bu nedenle bu riski telafi etmek için genellikle daha yüksek faiz oranlarıyla gelen, yatırım amaçlı olmayan borçlardır. Çinli yetkililer de emlak piyasasındaki gelişmelerin sorun yaratabileceğini görerek son aylarda özellikle gayrimenkul işletmelerine borç verme gibi yeni kısıtlamalarla ülkenin sıcak emlak piyasasını soğutmaya başladı. iki bin sekiz iki bin dokuz küresel krizi Amerikan Bankası Lehman Brothers'ın batmasıyla başlamıştı. Lehman'ı batıran da geri ödenmeyen mortgage kredileri gibi gözükse de esasen çılgınca ve mesnetsiz yapılan türev işlemlerinin ve bu işlemlere en yüksek kredi derecelendirme notu veren üç büyük kredi derecelendirme kuruluşunun yapısal olduğu anlaşılan sorunlarıydı. Yaklaşık on gündür uluslararası medyada Evergrande'in muhtemel iflasının Çin'in Lehman Brothers anı olup olmadığını inceleyen yazılar ve analizler yayınlanıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı kadar önemli bir olay olan ve yapısal sorunlara işaret eden bu çöküş, tüm dünyaya sirayet ederek bugüne kadar süren finansal genişleme döneminin başlangıcı olmuştur. On yıllardır Çin'in emlak piyasasının sınırı yokmuş gibi görünüyordu. Evergrande gibi müteahhitler uçsuz bucaksız topraktan şehirler inşa ettiler, istihdam yarattılar, orta sınıfa birikimlerini aktarabilecekleri bir şeyler verdiler ve onlara toprak satan yerel yönetimleri zenginleştirdiler. Dönemleri boyunca dünyayı hayrete düşüren ekonomik büyümenin yaratılmasına yardımcı oldular. Bu yönüyle Çin ekonomisine katkıları çok fazladır.
Buna rağmen fikrimce Çin hükümeti iki sebeple şu ana kadar Evergrande'i kurtarmak için topa girmekten uzak duruyor. Bunlardan ilki diğer şirketlere de too big to fail diye tabir edilen batmayacak kadar büyük bir şirketim yok, işlerinizi düzgün yapın, risklerini iyi hesaplayın demek isterken diğer bir nokta ise borç verenlerin önemli bir kısmının Amerikalı finansal kuruluşlar olmasıdır. Bu yönüyle Çin hükümetinin Evergrande'i kurtarmak üzere destek vermesi, Amerikalı şirketlerin zarar görmesini engelleyecektir. Çin ise belki de bunu istemeyip elinde koz olarak tutmak istemektedir. Ancak yine de Çin, sistemik bir kriz ihtimali gördüğü en son anda Lehman krizinden yola çıkarak önlemler almaktan çekinmeyecektir. Bu yönüyle Lehman krizi kadar derin etkileri olacak bir sürece girileceğini düşünmüyorum. Mehmet Akif Soysal.